Ziya Gökalp Lisesi 1890'lı yıllarda dönemin Diyarbakır Valisi Hasan Paşa tarafından Fiskayası'nda temeli atılır. Ve Diyarbakır İdadisi adı altında 1893 yılında eğitim ve öğretime başlar. 1898 yılında 7 yıla çıkarılır ancak 7 yıllık idadi hali uzun sürmez. 1901 yılında tekrar 5 yıla indirilir.
Bu da uzun sürmez ve 1910 yılında yeniden 7 yıla çıkartılır.
1913 yılında İdadi Teşkilatı'nın kaldırılması üzerine tam devreli sultani haline getirilir. Birinci Dünya Savaşı sırasında öğrencileri askere alınınca lise kısmı kaldırılır. 1921 ila 1922 yılında kapatılan lise kısmı yeniden açılır. Ancak 1925 yılında lise kısmı tekrar kaldırılır ve ortaokul yapılır. Son olarak Şubat 1932 yılında tekrar lise haline dönüştürülür. 1945 ila 1946 yıllarında yapımına başlanan 1948 ila 1949 yıllarında eğitim ve öğretime geçen bugünkü okul binasının tamamlanmasıyla günümüzdeki yerine taşınır. O dönemde Diyarbakır Lisesi olarak bilinen okulun adı, 1953 yılında Ziya Gökalp Lisesi adını alır. 1990 ila 1991 eğitim öğretim yılında ise okulun ortaokul kısmı kapatılır ve bağımsız liseye, daha sonra ise Anadolu Lisesi'ne dönüştürülür. Ziya Gökalp Lisesi yıllar içerisinde birçok ünlü devlet adamı, siyasetçi ve akademisyeni mezun etmiştir. Okulumuz, bugün Yenişehir ilçesinde adını verdiği Lise Caddesi'nde 64 öğretmen, yaklaşık 1200 öğrenci, 29 derslik, 2 atölye, birçok amaçlı salon, bir kütüphane ve ilimizin tek il eğitim tarihi müzesi ile hizmet vermektedir. Ayrıca okulumuz, tarihi bina sıralamasında ülkemizde 30. sırada yer almaktadır.